Sultanul Evliya. Ya Rahman Ya Rahim. Ey merhametler merhametlisi, bize merhamet eyle. Ya Rab, bu gecenin hürmetine ki bu gece sen rahmetinle yeryüzüne indin. Bu dünyanın karanlığını aydınlığa boğdun. Nur ile geldin. Şüphesiz üç kitapta, Tevrat'ta, İncil'de, Kur'an'da bu gece indi. Ne için indi? Ey insanlar, rahmet olsun diye indi. O kitapların içinde ne var? Rahmet var. Ve bilhassa Kur'an-ı Kerim ki bütün kitapları kuşatıyor. Ümmül kitap. Kitapların anası. İncil de içinde, Tevrat da içinde. Bütün nüshalar da içinde. Ne var onun içinde? Cenab-ı Hakk'ın rahmeti var. Ne var onun içinde? Cenab-ı Hakk'ın merhameti var. Rahmet ve merhamet olarak indi bu kutsal gecede, Leyletül Kadir'de. Ne ile başlıyor Cenab-ı Hak? Bu kitapta her ayet, her sure nasıl başlıyor? Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Demek ki bize rahmet olarak geldi. Bu gece gönderdi Cenab-ı Hak rahmetini. Ne istiyor bizden? Neyi öğretmek için geldi bu kitap? Peygamberimize sordu Hazreti Ayşe annemiz radıyallahu anha. Ya Resulallah, bu gece nasıl dua edeyim? Buyurdu ki Rabbinden af dile ya Ayşe. Çok af dile. Bu gece af dileyenlerin gecesi. Bu gece affedilenlerin gecesi. Kitap ne için geldi? Affetmek için, affedilmek için. Cenab-ı Hak, Rabbimiz bize onun yollarını öğretiyor. Ben ki Rahman ve Rahim olanım diyor. Her sureye başlayışında. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başla diyor. Ve sen bana benze diyor. Rahmet sahibi ol, mağfiret sahibi ol.
Affet. Af dilemesini öğren, af dilemesini bil, affetmesini de öğren, affetmesini de bil. Ey insanlar, fazla söylemeyeceğiz. Bu gece Rabbinizden af dileme gecesi. Bütün kusurlarımız, hatalarımız, yanlışlarımız için af dileyelim. Yalnız Rabbimizden değil, kullarından da af dileyelim. Haklarımızı birbirimize helal edelim. Ve affedilmek isteyenlere de, bizden af dileyenlere de kin, intikam ile nazar etmeyelim. Ne kadar canımız yanmış olsa affetmesini bilelim, affedelim. Af dileyelim ve affedelim. Bunu becermiş olarak sabahlarsak umut ederiz ki Cenab-ı Hak kalbimizi nuruyla nurlandırmıştır ve bizi cemaliyle şereflendirmiştir. Perde kalktığı zaman görürüz. Anlayana ne mutlu. Hürmetil Habib, hürmetil Fatiha.
So shortcut.